Çocukluğumuzda böyle kış günleri, kar yağdığı günlerin sabahı yataktan kalkar kalkmaz hemen pencerelere koşardık. O bembeyaz karın yağışı ve her tarafı kaplamış olması inanılmaz bizi mutlu eder, haz verirdi. O zaman çok fazla oynayacak, uğraşacak fazla bir uğraşımız da yoktu. Bu doğal şeylerle daha çok mutlu olmaya çalışıyorduk. E İşte bakın bugün de artık belli bir yaşın üstünde de artık yine pencereden bakmaya çalışıyoruz. Dışarı çıkmak pek kolay değil. Dışarısı oldukça soğuk ve kar yağışı da hızla devam ediyor. Bugün on bir Mart iki bin yirmi iki Cuma günü. Ee, güzel bir gün. Meteorolojinin birkaç gündür duyurduğu bu yoğun kar yağışı bölgemizde de baş gösterdi. Burası Gölcük, Kocaeli Gölcük Değirmendere Mahallesi. Tam da Körfez'in kenarı. Bakın Körfez neredeyse hiç görünmüyor. Görüş sıfıra yakın. Bunun nedeni de tabii ki yoğun kar yağışından dolayı görüşü düşürüyor olması. Böyle olunca da deniz trafiği genelde tehlikeye girer. Mümkün olduğunca deniz taşıtları fazla çalışmamaya çalışır. Bugün de işte Değirmendere Vapur İskelesi, vapur da orada duruyor. Kalkamamış sanıyorum. Güzel bir gün, bembeyaz bir gün. Belki de iki bin yirmi iki yılının en son kar yağışı da olabilir. Artık Mart'ı ortaladık neredeyse, Mart ayını. Bundan sonra daha sıcak geçeceğini düşünüyoruz. Ben İlhan Akbulut, YouTube kanalında İlhan Akbulut'la her bir şey kanalımdan da takip edebilirsiniz. Sevgiyle, saygıyla, keyifli bir gün diliyorum.